Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda Brawl Stars'ta Brock ile savaşlar yapacağız. Brock'un yeni güzel aksesuarını deneyeceğiz arkadaşlar. Savaş topunda bunu deneyeceğiz. Çok fazla deneyeceğiz falan oldu ama neyse, anladınız. Brock'un yeni aksesuarı gerçekten inanılmaz güzel. Aslında son gelen bütün aksesuarlar gayet iyi. Carl'ın aksesuarı olsun, 8 bitin aksesuarı olsun. Efendime söyleyeyim, Brock kardeşimizin, Colt kardeşimizin aksesuarı olsun. İnanılmaz güzeller arkadaşlar. Oynaması çok keyifli ve çok güzel. Oyun kontrolünü tamamen size veriyor. Çıkından dışarı. Ama Brock ayrı bir tatlı sanki. Ayrı bir sempatik gibi geliyor. O yüzden Brock'la oynamak istedim. Şöyle kulağının arkasına. Aferin spamlı oğlum. Ye bakayım şunu bir daha. Şunu bir daha yapalım. Yüzden mı? Bu iki tane mi yedin kız? Kız gel bakayım buraya kız. Bunlar niye böyle spam yapıyorlar Verha'ya? Arkadaşlar çok fazla spam yapıyorsunuz ha. Şşş. Kuş. Abi kuşa bak, hareketlere bak, hareketlere. Kuşun hareketlere bak. Kuşun hareketlere bak, hareketlere. Aa, nereye attın lan onu? Aga be, dibinden nereye attı onu? Vay be. İlginç. Hah, ne diyorduk? Öyle işte arkadaşlar ya. Güzel aksesuarlar. Yeni aksesuarlar gayet tatlı. Ben çok beğendim. Gel de bir ağzına vurayım sen. Kuşun diğer galiba şey var ya, aksesuarı. Oh, ver can ver. Oh. Oh. Ne yedin lan kuş, sen mi yedin lan kuş lan, köre gittin lan kuş, bilerek vurmadım ha. Kuş. Kuş. Acılara yürüyor, korkmuyorum. <laughs> Kuş. Take the L. Ama birazcık sıkıntı, hepsinin ultisi multisi var arkadaşlar. Yani son gaz deneyecekler. Bana ver. Bana verme, vazgeçtim. Gel. Arkadaşlar gelin arkadaşlar. Ay. Ay arkadaşlar öldünüz. Arkadaşlar bayıldınız. Kuş.
Oo, şaşırdım. Gördüğünüz gibi tabi maçta çok aksesuar efektifliği belli olmamış olabilir ama gerçekten güzel aksesuar. Bana inanın arkadaşlar. Bana güvenin. Abi 10 numara aksesuar. Oo, Mortingen Strike mi? Devam. Oo, karşıda God Mortis var. B var. Bir de Brock var. Brock galiba Axe bastı yanlış görmediysem. Yok, basmamış. God Mortis'ler genelde iyi oynuyor ha. Arkadaşlar bize de Brock var. Brock da iyi oynuyor ha. Şşş. Brock da balcan kabak değil yani arkadaşlar. Arkadaşlar Brock da balcan kabak değil ha. Aksesuar da boşa gitti arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Golazo. Erik çok güzel çektin lan. Allah'ın var ya, rahatlama challenge gibi bir şey oldu ha. Mortingen Strike AFK mı? Bu Mortin... Lan bir... O double kill mi? Bir kill ama olsun. Olsun. Bu arada gelişine güzel ölmedim ya. <clears throat> Lan hayır ya. Sen de mi bastın Brutus? Güçlü vuruş. Git lan onu. Can bastı kendine, gördüm onu. Golazo. Güzel güzel. Kardeşler size iyi dedik ama tabi kötü değilsiniz. Kötü değilsiniz ama biz sizden daha iyi olduğumuz için kafanıza şabala vurmuş olabiliriz. Devam ki. B-Max ve Mortingen Streisek. Kulağının arkasına vurdum Mortingen Streisek. Sana da vurdum. Mortingen öyle gelme Mortingen. Abi yanlış yere verdim. Pardon kardeş, pardon. Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Valla sövmeyin abi, sövmeyin abi. Abi sövmeyin abi. Abi sövmeyin abi. Abi özür dilerim abi. Abi özür dilerim, sövmeyin abi. Çok yanlış yere verdim. İçeri doğru atacaktım ya. Magam be. Abu. Bayıldım lan. Tamam gel beraber gezelim bebeğim. Hızlandır onu. Hızlandır. Vur vur. Abo. Abo. Lan oğlum şu maç şuraya gelmemeliydi ya.
Arkadaşlar kim kime dumduma be. Kim kime dumduma be. Ben o ikinci vuruşu ben yapmadım bu arada. Güzel. Çok güzel. Çok güzel. Biz bir tık burada oto şov olmuş olabilir arkadaşlar ama yapacak bir şey yok. Yat sen bir. Bebeğim. Harun baba burada. Sakin ke. Lan bu ne lan? Lan bu ne lan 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 kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Ay arkadaşlar nasıl maç? Oluyor. Yes yes, defans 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 defans. Virgil van Dijk misin be kardeş? Aa bunlar çok hardcore oynuyor ya. Ay yanlış yere attı kız. Ay. Gel. Die. Öl. Gol. La. Zo. Mük gol. Mük maç. Ama yani şey Belinay bu Muhsin mi? Aga be, ortak çift hesabına mı denk geldik? Oğlum ortak Instagram kullanan gördük. Twitter kullanan gördük. Zamanında Facebook gördük. Ortak Brawl Stars hesabı mı? Allah'ım nasip et be. Mük maç yalnız. Tabi orada maçın başında benim yapmış olduğum hıyarlık olmamış olsaydı, yani topu kutunun ön tarafına değil de arkasına atabilmiş olsaydım maç çok daha erken bir şekilde bitecekti. Evet, karşımıza Leon, Carl ve Brock üçlüsü geldi. Bu arada yanımızdaki arkadaş yemeğe gitti. O yüzden <laughs> random seçmek zorunda kaldık üçüncümüzü. Yani random seçmekte de random'a kaldık yani. Kardeşim sen ne yapıyorsun? Çık bakayım şuradan. Heh. Güzel. Onun bir aksı boşa gitti bu arada. Baba oynuyor buraları ya. Buraları oynuyor ya. Büyük oynuyor. Brakat.
Ya bakalım şunu aslan. Güzelce bir afiyet olsun. Şunu da şuradan yersen. Şunu da şuradan yersen. Ama tapmak gel. Golazo. Evet arkadaşlar. Bu şekildeydi. Güzel maçlar çıkardık. Brock yeni aksesuarlar bence gayet tatlı olmuş. Selex kardeşime de teşekkür ediyorum. Hazırlamış abi, biz devam ederiz. Bu şekildeydi. Dediğim gibi hoşuna gittiyse like atmayı unutmayın. Onun dışında kanala abone olabilirsiniz. Fikirlerinizi yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok bakın. Bay bay.